Merhaba asker. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Siz de sağ olun. Buyurun oturun. Suzan'ın ödevi nasıl gidiyor Kerim?
İyi gidiyor komutanım. Üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Komutanım, müsaadenizle.
Buyurun başlayın.
Sayın komutanlarım, çok sevgili devre arkadaşlarım. Bir buçuk yıl boyunca vatanımıza şerefle hizmet verdik. Fakat ayrılık vakti geldi çattı.
Ay düştü çenesi, düştü.
Bu gece sizlere çok güzel sürprizlerimiz var.
Hay niye bu kadar çok konuşuyor anlamıyorum ki kardeşim. Yalaka. Kardeşim sadede gel lan.
Ula uşağım, şaşkınım, Zeki Müren'im. Ya seyirciyi hazırlıyor da.
Bak Cemal, bak güzel taka kardeşim. Her şeyi bilme, her şeyi. Makyajım nasıl oldu? Üstüm başım nasıl? Bir şey söyle ya.
He, makyaj mı süründün ola?
E herhalde canım. Ha, bütün o ışıkların altında cas cavlak parlasın mı yüzün? Pudra sürdüm.
Uy, anacığım. Ula gözlerime inanamıyorum. Kirpiklerinden boya sürdün.
Ay çok geri kafalısın Cemal. Özcan Deniz yüzünü gerdirmiş, epilasyon yaptırmış. Sen bana bir tane rimeli çok görüyorsun.
Ve şimdi alayımızın mahalli sanatçısı, devremizin
Dinle uşağım, dinle seni söyleyeyim.
He?
vedarı iftarı, Bodrumlu Şaşkın Vedat.
Ay vakit geldi.
He, uşağım git dağıt orayı. Aslanım Zeki Müren'im benim. Göster kendini ola.
Tamam.
Gözlerinin içine başka hayal girmesin. Gözlerinin içine başka hayal girmesin. Bana ait çizgiler, dikkat et silinmesin.
Bana ait çizgiler, dikkat et silinmesin. İstersen yum gözlerini, tıpkı düşündüğüm gibi. Benden evvel başkası sakın seni görmesin. Benden evvel başkası seni görüp sevmesin.
Kıskanırdım seni ben
Kendine geliyor galiba.
Aman eksik olsun. Celmasun, celmasun.
kendi gözümden bile. Ne oluyor lan? Ne işin var lan benim senin kucağında?
İyi misin?
Bebeğim. İyiyim, harikayım. Ne oldu? Hayranlarım mı saldırdı?
Ee, pek öyle sayılmaz.
E ne oldu? Yoksa izdiham mı yaşandı?
He izdiham. Ne izdihamı olan ne izdihamı.
E, e ne oldu?
Olan şu. Çıktın sahneye lakkadanak bayıldın anasının oğlu ne olacak?
Saçmalama Taka, hiç komik değil. Ya anlatın be, ne oldu?
Üzülme. Daha çok gençsin. Bir şeylere tekrar başlamak için hiç de geç değil.
Ha yok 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 yok. Ben bir daha bir şeylere başlayamam Melek Hemşire. O askerler bile kasetleri iade etti.
Ne diyorsunuz lan siz? Ne bayılması? Ha hayır. Ben çıktım, şarkımı söyledim. Ortalığı yıkıp geçtim.
Bence biraz yalnız bırakalım. Hala şokta.
He bırakalım. Bari gidip gösterinin kalanını izleyelim biz.
Ee, sen keyfine bak. Biraz yat uzan, dinlen. Ee, bayıldın, şoktasın.
Ya. Asıl sen bana bayıldın Melek hemşire.
Tamam Vedat. Sen biraz dinlen en iyisi.
Yanıp ölüyordun beni öpmek için. Zor zapt ediyorlardı seni. Bir de o yetmezmiş gibi o çiçekler neydi? Alay inledi be alay! Bodrumlu şaşkın Vedat'ım ben! Ortalığı yıkıp geçtim anasını satayım. Bir şaşa, bir temaşa, nümahiş, feveran. Kıskanırdım seni ben.